Evet, yol kenarındayım şu an. Yol kenarındaki şişelerden bir mucizeye şahit oldum. Karıncaların depo olarak kullandığı şişeleri göstereceğim size. Bunun içinde buğday var. Buradan şöyle buğdayları şişenin içine depolamışlar. Ve bakın nasıl kapatmışlar. Bu birinci şişe, buğdaylar içinde. Yerine tekrar koyuyorum. Ve bu ikinci şişe. Burada da buğdaylar var. Bunun da ağzı kapalı. Evet. Karıncaların akıllı ve gücü.